Kıymetli arkadaşlar, selamünaleyküm. Doğal Yaşam ve Bilgi Paylaşım kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda ilkbahar bakımında yapılması gerekenlerden biri olan kovan aktarımını yapacağız. Bu görmüş olduğunuz kovanın aktarma işlemini yapıp aynı anda da yavru ve stok durumunu kontrol edeceğim. Ve videoyu çekerken, aktarma işlemini yaparken de yine aktarma işlemi hangi durumlarda gerekli ve faydaları nelerdir, bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. Gelin şimdi aktarma işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, aktarma işlemini bu kovana yapacağım. Bu kovan polen tuzaklı yeni bir kovan. Şu şekilde giriş tahtası vesaire hep yeni. E, kapak da plastik ve kapağın içerisine strafordan e, kesip yerleştirdim. E, sizler de plastik kapak kullanırsanız mutlaka bu straforu kullanın. Çünkü e, yazları özellikle güneş ışınlarını aşırı derecede o sıcağı kesecektir. Kışın zaten bizler ısı, sıcak tutması için e, kapak altına strafor yerleştiriyoruz. Şimdi aktarma işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, aktarma işlemine başlarken ilk önce e, eski kovanı, yani aktaracağımız kovanı yerinden kaldırıp yeni kovanı onun yerine koyuyoruz ki e, kovandan çıkıp tekrar geri dönen arılar gelip de burada birikme yapmasın, sıkıntı olmasın, gelen direkt o yeni kovana girebilsin. Ve çıtaları da aktarırken e, almış olduğumuz sıraya göre tekrar yeni kovana yerleştiriyoruz. Yani birinci çıtayı sona, ikinci çıtayı işte ortaya vesaire, bu şekilde e, karışıklık e, oluşturup da arının e, sistemini bozmuyoruz. Mümkün mertebe buna da dikkat ediyoruz. Ben öncelikle çadırı açıp kovanın yerini değiştireceğim. Şunu şöyle kenara alıp yeni kovanı buraya bırakacağım. Evet, en dış çıtadan aktarma işlemine başlıyorum ve aynı sırayla yeni kovana yerleştiriyorum.
Bundaki işte kristalize olmuş balları hep çözmüş, bir tarafı yemişler. Evet bakın maşallah. Burada kapalı yavru var. E, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurası kapalı yavru ve çevresinde tek tük açık yavru var. Aynı aldığım sırayla buraya yerleştiriyorum. Yine şimdi birazdan bu eski kovanın e, durumunu da size göstereceğim. Eski kovanda rutubet e, başlamış az da olsa. E, kovanın altı çünkü kapalıydı. Polen tuzaklı değildi. Biraz da aktarma sebebim o oldu. Yani o yüzden aktardım kovanı. Çünkü ilerleyen zamanda arıya zararı olmasın ya da olumsuz bir durum oluşmasın. Evet, bu da aynı şekilde bu, bu çıtanın da iki tarafı e, yavru. Yalnız e, henüz havalar tam ısınmadığı için, mevsim tam başlamadığı için arı e, şöyle avuç içi kadar veya e, biraz daha geniş alana yavru atıyor. Ve şurada erkek arı gözü. Şöyle göstermeye çalışayım. Mesela bakın erkek arı gözü. Bakın burada erkek arı gözü, arı erkek arı atmaya başlamış yavaş yavaş. Arkadaşlar kovan aktarım işlemleri genellikle e, yeni sezona dezenfekte edilmiş temiz kovanlarla girme açısından çok iyi. Çünkü e, arılar e, bir önceki yıldan kalan kovanda bayağı bir işlem yapıyor. Ve eğer ki bir de şu, benim bu kovanımdaki gibi rutubet de olduysa, rutubetlenme başladıysa o zaman e, kovan aktarım işlemi daha da zaruri bir hal alıyor. Bu köpüğü de yine yemeye başlamışlar. E, fazlasıyla kemirmişler. Bunu koymayacağım. Çünkü kovanın altı komple tabanı köpük olmuş. Burada havalar ısınmaya başladı. Önümüzdeki hafta on beş dereceyi geçiyor. O yüzden tek taraflı köpük kullanacağım şimdilik. Evet, bu da komple ballı stok çerçevesi. Şu şekil. Böyle beş çıta bir arı bu. Bu çıtanın uçları biraz uzun. O yüzden bizi uğraştıracak. Şöyle bir e, bal e, petek poşetine geçirilmiş bir e, köpük var. Bu idarelik elimde yoktu, bölme tahtası koymuştum. Yine aynı şekilde bir tarafına bunu yaslıyorum. Bir de fazla petekler vardı almış olduğum arıdan. Bunları da hep e, kenara bırakmıştım. Yine aynı şekilde kenara bırakacağım buraya ki arı e, bundan azar azar içindeki balı çeksin.
Aynı bu da hep ballı, kristalize olmuş. Zaten arı tek tük üstünden balı almaya başlamış havalar e, düzelince. Böyle şu şekil bırakınca sıkıntı olmayacaktır. Ben arıya şurup vermiştim. Aktarmadan önce onu da şöyle tekrar yerine bırakayım. Bu vermiş olduğum fondon kek fondonu da aynı şekilde şöyle üzerine bunun bırakıyorum. Evet arkadaşlar, aktarma işlemimiz tamam. Ee, bir tek şöyle göstereyim. Eski kovanımızda görüyorsunuz birikmeler var, bilmiyorum görünüyor mu? Yani birikme ve az önce söylediğim olay, gelen arı direkt buna giriyor. Çünkü bir e, gerçek konum, ya asıl konum burası arı için. E, biz de asıl olan konumuna koyduğumuz için buraya giriyor. Buraya da tek tük yine deniyorlar böyle. E, biraz da kovanın renginden ötürü. Durum bu. Şimdi bunu ben alıp bunu diğer yeni kovanın önüne silkeleyeceğim. E, bütün arılar uçup kovana geri girecektir. Şöyle bırakayım buradan daha net görülebilmesi açısından. Kovan da orada dursun. Yine ondan e, çıkıp yeni kovanlarına geri döneceklerdir. Aktarma işlemi bu kadardı. Ee, sizler de kovanlarınız eğer ki e, eski ise yahut e, benim bu kovanımdaki gibi e, rutubet falan oluşmuş ise e, kovanlarınızı sizlerin de aktarmasını tavsiye ederim. Çünkü arılar yeni bir kovanda, temiz bir kovanda daha iyi e, gelişecektir. Daha rahat edeceklerdir. Çünkü arı eğer rahat ise arı iyi gelişir. Rahat olmayan arı e, her yönden, bu açlık olsun, varroa olsun veya farklı bir sorun olsun, rahatsız olan arı gelişimi de yavaş olacaktır. Evet arkadaşlar, aktarma işlemini görüyorsunuz. Yaptıktan sonra arı e, kovana girmeye başladı. E, ben şimdi giriş deliğini daraltacağım. Çünkü e, şöyle göstermeye çalışayım. Benim yeni koyduğum kovanda delik, giriş deliği tamamen açık. Şimdi bakın, şurada bir arı havalandırma yapıyor. Bakın, havalandırıyor içeriği. Ee, ben bunun şimdi bir tek giriş deliğini daraltacağım. Ee, aktarma işlemi bitti. Aktarma işleminde e, mutlaka tekrar ediyorum. Bakın, çünkü bu çok önemli. E, kovanın kovanda ana arı belli bir düzene göre çalışır. E, kovanın düzenini bozmamak için mutlaka ve mutlaka e, arının çıtalarını aldığınız sıraya göre yerleştirin.
E, çünkü bazı, bazı arılarda olabiliyor. Bende de var bir tane arı saldırgan. Saldırganlığından ötürü bir an önce yapayım bitsin e, diyerek acele edip de e, bu sırayı karıştırmamaya çalışın. Bir de kovan aktarımında e, kovan temizliği var değerli arkadaşlar. E, bir kovan nasıl temizlenip nasıl dezenfekte edilmeli? Yine bunu da bir başka bir önümüzdeki günlerdeki videomuzda e, bundan bahsedeceğim. Ben de bu almış olduğum kovanı temizlerken aynı bu husustan e, bahsedip nasıl temizleyebiliriz, nelerle temizleyebiliriz, temizliği de yaparken nelere dikkat etmemiz lazım, e, bundan inşallah bahsetmeye çalışacağım sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.